Deme deme. YouTube şey bunu izlerse.
YouTube izleyemez. Daha doğrusu izlemez yani. Mal mıyım? O kadar güzel kanallar arasında bizi mi izleyecekler ya? Lan. İlla Minecraft'ta çık gir yaptıracak bana ya. Sen hangi internete bağlısın bir baksana.
Kabul et.
Lan.
Seninki neye bağlı?
Kablonete mi bağlı seninki?
Hı hı.
Benimki de kablonete bağlı. Wonderduck seksen bir otuz bir. Gelebilmem lazım hadi ya.
Hadi hadi. Enderman sesi geliyor.
Hadi hadi hadi. Geliyor Allah'ın belası. Neyse ben bir internet Allah. İnterneti ve Minecraft'ı bir aç kapa yapacağım. Eğer olmazsa başka bir şeyin canlısını çekeriz sonra. Ama büyük ihtimalle olur yani. Lan gene mi başladı canlı yayın amına?
Aa, suya düştü.
on üç dakikadır canlı yayın çekiyorsun sen. Hadi ya Hamza Hamza bir şey gelsin. Yayına.
Dün ben Brawl Stars oynuyordum. Onu çektim.
Onu çekmemişsin, yayının donmuş.
Nasıl?
Evet, çekememişsin.